Saçlarımı evde ekonomik ve rahat bir şekilde boyamak istedim. Düşünüyorum ve boyadım. Kızım da bana katıldı. Önce alışverişe çıktım. Elbette her şeyde olduğu gibi boyaların da fiyatları yükselmiş ancak kuaföre oranla oldukça ekonomik. Kuaförde benim saçımı yaklaşık 100-150 TL'ye boyuyorlar. Evde ise sadece 30 TL'ye boyama işini hallettim. Ailemizde hemen hemen herkesin saçı kıvırcık ve oldukça beyaz. Benimkisi de artık kristalleşmiş ve boyayı çok zor alıyor. Evde saçımızı kesmek, boyamak, şekil vermek oldukça keyifli ve zevkli. Ancak buna bazen zaman bulamıyoruz. Günlük ev işleri, evcil hayvanlar, ders notları, okunacak kitaplar derken bir bakıyoruz ki aldığımız boyalar rafta bekliyor ve aylar geçmiş, öylece kalıyor. Bazen kuaföre gitmek zamandan kazandırıyor ama evde bunu rutin olarak ve düzenli olarak yaparsak artık ona bir zaman ayırmayı öğreniyoruz ve daha da ivedileşiyor. Saç boyası olarak da Garnier kullanıyorum. Diğer boyalara göre daha akışkan kıvamda ama doğal olduğunu düşünüyorum. Boya öncesi saçlarım, elim şu arka tarafa hiç gitmiyor. Oraya boyayı bir türlü süremiyorum ama saçlarım kıvırcık olduğu için biraz kamufle ediyor. Ben saçlarımı boyarken sokak kedisi olan ama evimizin bir parçası olan kızımın da pire ilacını yaptım. Artık pire ilaçları da pahalı. Bir şişesi 30 TL gibi. Saçlarımın arkası yine beyaz kalmış, yine boya gitmemiş ama sağlık olsun. Hayat galiba kısa, güzel yaşamak ve iyi yaşamak lazım. Bizler güzelleşirken ve iyi yaşarken sokak hayvanlarını unutmayalım. Sadece mama değil, dış parazit ve iç parazit tedavileri de oldukça elzem.